Derin dondurucuda saklamalık dolma biber videosu çekiyorum sizin için. Aldığım dolma biberleri önce bir güzel yıkıyorum. İçerisinde toplam 20 adet vardı. Şu anda 20 adet biberi evet yıkıyorum dolma biberleri. Çok lezzetli oluyor. Hemen yapımı da kolay. Bu şekilde yıkıyorum tek tek ve yıkadım. Bu şekilde hazırladım yıkadıklarımı. Sonra yıkadığım dolma biberleri bir bez yardımıyla kuruluyorum. Dikkatli bir şekilde kurulayın. Kuru olması önemli. Evet, tek tek hepsini bu şekilde 20 adet dolma biberimi kuruladım. Sonra başlarını kesiyorum. Ve bir ayrı kaba alıyorum. Onları da büyük ihtimalle başka bir yemekte değerlendireceğim. Çöpe atmayacağım. Evet, başlık kısımlarını aldım ve ters çevirdim. Koydum bu şekilde. Sonra buzdolabı poşetlerimi yerleştiriyorum. Ben her bir poşete 5 adet koydum. Biz zaten evde çok kalabalık değiliz.